Merhaba. Adın ne?
Kokoşla.
Kokoş mu? Senin yaşın kaç?
4 yaşındayım.
4 mü yaşındasın? Peki nasıl böyle süslüsün, ruj sürmüşsün, saçlarını maviye boyamışsın?
Böyle o diye.
Öyle ol diye de annenizin nasıl annenizin verdi bakayım?
Evet diyor.
Nasıl ne diyor?
Evet.
<laughs> Sen böyle istediğin gibi giyin mi diyor?
Ben abucu yiyorum.
Sen abur cubur mu yiyorsun?
Sakız yiyorum bir tanesini.
Sakız yiyorsun, abur cubur, şeker. Ay bunlar çok zararlı ama nasıl yiyorsun Kokoş?
Hızlı yiyorum. Kokoş kokoş.
<laughs> Kokoş kokoş mu yiyorsun?
Hızlı yiyorum.
Anladım. Senin hiç arkadaşın var mı?
Var.
Adları ne biliyor musun?
Ne?
Ne? Ben de sana soruyorum ne?
Benim adım, onun adı bir
Gözlerine bakabilir miyim? Bir bana bakabilir misin?
bak dedim.
Bir bana bakabilir misin? Gözlerin çok güzelmiş Kokoş.
Sana seviyorum ama kalbini kırmıyorum.
Ay ben de seni seviyorum Kokoş. Ben seni çok sevdim ya. Biz seninle çok iyi anlaşacağız Kokoş.
Tamam.
Ben sana Kokoş su diyeyim mi?
Kokoş de.
Sadece Kokoş mu diyeyim?
Evet.
Öpücük at, görüşürüz Kokoş. <laughs> Görüşürüz, bay bay, gözleri daldı Kokoş. Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Pelinsu.
Pelin Su mu? Ay Pelin Su çok güzelsin. Tac mı o şapka mı anlayamadım ya.
O benim şapkam.
Şapkan mı? Aa çok güzelmiş. Kaç yaşındasın Pelin Su?
Ben 8 yaşındayım.
Vay, artık büyümüşsün ya. İkinci sınıfa gidiyorsun herhalde, bitiyor.
Evet.
Ya Pelin Su, Roblox oynuyor musun?
Oynuyorum tabii.
Orada ne yapıyorsun?
Ev yapıyorum, arkadaşlarımla oynuyorum, sonra parkur yapıyorum.
Vay. Peki burada daha demin bir arkadaş vardı. Kokoş Su diye tanıştım.
Evet.
Sen onu tanıyor musun?
Tanıyorum, en iyi arkadaşımdır kendisi.
Aa öyle mi? O zaman birazdan çağıralım, birlikte oturalım, olur mu?
Olur, bana uyar.
Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Merhaba.
Merhaba.
Senin adın ne?
Benim adım Durusu.
<laughs> Durusu. Kaç yaşındasın?
9.
9 yaşındasın. Ya anladığım kadarıyla sen de Roblox oynuyorsun.
Evet.
Roblox'ta neler yapıyorsun Duru?
Orada yine arkadaşları dinliyorum. Karakterler tasarlıyorum ve ayrıca evler ve parkurlar yapıyorum.
Wow, çok eğlenceli bir oyun olmalı.
Evet.
Peki daha demin Pelin Su ve Kokoş'la tanıştım. Onları tanıyor musun?
Aa, onlar benim en yakın arkadaşım. Tanımaz olur muyum?
Vay, inanamıyorum. O zaman toplu bir buluşma yapalım, olur mu?
Olur.
Tamam o zaman anlaştık Durusu. Görüşmek üzere.
Bay bay. Koko, seni çok özledim. Bize gelir misin?
Alo.
Nasılsın Kokoş?
İyi.
Ya seni çok özledim. Beraber buluşalım mı?
Bilmiyorum kokoş. Bilmiyorum.
Canım çok sıkılıyor ya. Kimseyle de buluşamıyoruz. Acaba bir Pelin Su'yu mu arasam? Belki o gelir. Alo Pelin Su.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Hiç oturuyorum.
Ya buluşalım mı? Evde çok canım sıkılıyor.
Bana uyar.
Tamam. Hadi hoşça kal.
Hoşça kal. Aa, ben acaba ne giysem? Ha, zaten parkurda acayip zor olurdu. Ben üstüme bir şeyler aramam gerek. Çok böyle pis bir şeylerle neden dolaşıyorum ki? Ben böyle havalı tarz şeyleri severim daha çok.
Bunu da giydim zaten. Nasıl? Ay, bunu da giysem ama bir de yes seçsem bak şaşırdım ya. Gidip gelin gelin. Hep ben, hep pesi var bir ayı. Alo.
Efe, alo?
Ben kokoş bir balık. Gelsene evimize.
Ama biz Durusu'yla AVM'de buluşacaktık.
Ama ben de evime gel.
İstersen sen de AVM'ye gel.
Tamam, hadi bay bay.
Bay bay.
Merhaba Ececiğim, bugün nereye geldik?
Asya'yı kayacağım.
Heyecanlı mısın?
Hayır, ben söyleyeceğim. Merhaba arkadaşlar.
Tamam, söyle bakalım.
Bugün gideceğiz. Hadi bakalım, gel bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi gideceğiz ve bineceğiz. Hangisine binmeyi düşünüyor musun? Düşünüyorsun?
Kedi.
Kediye mi?
Evet.
Tamam, hadi bakalım.
O çok sinirliydi ama o beni söylüyor.
Öyle mi?
Öyle.
Evet arkadaşlar, şu an Ece kediye binmiş, ağzında balık var. Ona binmiş. Şu an bayağı eğleniyor gibi gördüğünüz üzere. Evet, şu an geliyor, çok heyecanlı. Bakar mısınız? Bay bay Ece. Bakın herkes arabasıyla binmiş. Ece kendisi tek başına binmek istedi. Onun için orada ben kemerini bağlayıp bıraktım. Evet.
Geliyor yine. Çok güzel. İnsanlar el sallıyor. Harika. Ececiğim. Ececiğim. Bugün ne yaptık? Anlat bakalım ya. Yoruldun mu?
Yoruldum ama bir de atı bindik.
Evet, ata bindin. Hayır, ata değil, kediye bindin. Ağzında da balık vardı.
Evet, onun bir de ağzı balık vardı. Onu nereden yemiş?
İşte ağzından yemiş. Peki sen tek başına bindin. Korktun mu?
Korkmadım.
Sen bana hayır anneciğim ben korkmam, sen yanından gidebilirsin dedin. Ben senin kemerini taktım. Sen hiç korkmadın değil mi?
Evet.
Ya harikasın ya. Büyüdün artık.
Evet, artık kendimi çorba yiyebilirim. Pizza kendimi çorba.
Evet, kendi yemeklerini yiyebiliyorsun artık. Büyüdün çünkü. Sen 4 yaşındasın.
Evet, artık büyüdüm. Oradan buradayım.
Evet. Evet. Şimdi keyif yapıyoruz, oturuyoruz değil mi?
Evet.
Harika. Bir şeyler demek ister misin?
Evet.
Ne demek istersin?
Kedi söylemek.
<laughs> Arkadaşlar takip edin de.
Çocuklar, bir şey söyleyebilir miyim size?
Evet, söyleyebilirsin.
Şimdi arkadaşlar, burada kedi balondan nereden yemiş?
Ağzından.
Yok, nereden yemiş?
Denizden bulmuş.
Evet, denizden bulmuş. Ondan sonra kaçmış. Sonra bunu çalacak. Onu yakalamamış.
Evet.
Sonra atı atı binmiş.
Evet.
O yüzden o orada diyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay. Siz bir şey söylemeyin mi? Benim videomu izleyebilir misin?
Görüşürüz arkadaşlar. Bize abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hayır, ben değilim. Ya atın, çitin basın, ya kaçın, yorum yazın. Bay bay.
Evet. Bay bay. Sizi seviyoruz.
Bay bay. Sizi seviyoruz. Çok öğrendik biz.